Kabir azabı e, tabii e, azap göreceklere, azap göreceklere göre konuşuyoruz.
Evet.
Azap görmeyecek adam zaten cennet bahçesinde rahat otur orada rahat bir, yani hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyanına göre gerdeğe ilk gece girmiş gelin damat gibi mutlu, toz pembe her dünya değil mi? Daha gerçekler yok ortada, hep hayal alemi. Öyle rahat yaşayacaklar. Azap görmeyecekler için. Ama azap görecekler için kıyamete kadar kabir azabı var. Kabir sıkması var. Kabir azabı var. Bu Kur'an'da ayeti sabit. Ee, Firavun'a, Firavun'dan bahseden ayet cellede sabah akşam diyor, ona azap e, arz olunacak diyor. Her gün demek istiyor. Her zaman demek istiyor Kur'an-ı Kerim'de. Demek ki daha kıyamet kopmadığına göre cennet cehennem daha var ama kimse girmedi oraya. Demek ki cennet cehennemden evvel mükafat ve azap yeri var. O da kabir azabı. İşte kabir azabının delili bu ayettir. Firavun'un sabah akşam azap göreceğini bildiren ayettir. Hadis-i şerifler zaten var. Kur'an'da bu ayettir. Bir seyircim de bana soruyordu bu ayetin numarasını. Ona da vereceğim. Kur'an-ı Kerim'de Firavun'dan bahseden, onun azap göreceğini bahseden ayettir bu. Şimdi kıyamete kadar bu azap var. Azap görecekler için. Onu Allah biliyor tabii kimdir, kim değildir. Ee, görevlerini, dini görevlerini yerine getirmeyen, Allah'ın Allah'a tevbe etmemiş, Allah'ın affına mazhar olmamış kişiler. Bu azabın varlığına dair Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bazı e, ilginç ve etkileyici olaylar haber vermesi var. Mesela bir keresinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kabrin başına varmış, böyle hmm, sapsarı olmuş yani. Başlamış dua etmeye. Fakat heyecanı ve üzüntüsü geçmemiş. Sonra duasını bitirmiş ama gene üzüntülü. Demiş bu kabir kimin? Şimdi burada ilginç bir şey var. Bak Peygamberimiz bile o içer durumu önleyemiyor. Müdahale ediyor, dua ediyor, önleyemiyor. Demiş bu kabirde kim yatıyor? Kimin bu yatan burada cenaze? Demişler bir koca karının çocuğu bu. Çağırın gelin şu koca karıyı. Yaşlı bir teyze. Babası, kocası zaten ölmüş. Gelmiş, belli büklü böyle asasına takıdık tukuduk gelmiş. Cennetül Bakı'ya. Demiş bu senin ne? Çocuğum, oğlum. Demiş bunu affetsene. Affetmem demiş. Affetmem.
O yaşlı ne? Niye affetmiyorsun demiş. Çünkü demiş benim bir tek oğlum vardı. Bunu yetiştirmek için paralandım. Her türlü şey ettim, parçalandım. Yani didindim durdum. Ee, en güzelini giydirdim, en güzelini yedirdim. E, fakat bir günden bir güne sağ ol anneciğim demedi. E, bana, beni takdir etmedi, bana teşekkür etmedi. Her seferinde işte şurası şöyle olmuş, burası böyle olmuş, sen beceremiyorsun, sen yapamıyorsun diye hep kalbimi kırdı demiş. Kalbim kırık olarak öldü gitti. Böyle o kadar gayret ettim, hiç demiş karşını göremedim, yapmam demiş. Tabii Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nübüvvet nuru sebebiyle kabirde yatanların azap mı görüyor, e, mutlu mu görme şeyi var, kabiliyeti var. Evliya dediğimiz, keramet sahibi dediğimiz kişiler de bunu görebiliyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o azapta olanı gördüğü için telaşla dua ediyor ama azap bitmiyor yani duasına rağmen. Onun üzerine diyor getirin kimin? Kul hakkı var çünkü. Kul hakkını Allah da müdahale etmiyor. Kul hakkını illa hak sahibi helal edecek ki azap dursun. Onun da hak, ana hakkı varmış onun üzerinde de. Onun için azap içindeymiş çocuk. Cayır cayır yanıyor yani. Ee, hayır etmem, et etmem. Onun da gözünün perdesini açıvermiş Peygamberimiz. Koca karının gözünün perdesini açıvermiş. Hemen elini kaldırmış. Yavrumu affettim, yavrumu affettim, yavrumu affettim. Ana yüreği, şefkat gene onun ateşini görünce dayanamamış. Çocuk öylece kurtulmuş. Kabir azabının vaki olduğuna dair bir olaydır. Etkileyici bir olaydır. Ee, başka şeyler de var. Başka şeyler de var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu kabir azabına uğrayacak kişilerin yanlarındaki, çevrelerindekilerine de zarar vereceğini bize hadislerle haber veriyor. Böyle hadisler var. Onun için Anadolu'da, bakın biz Anadolu insanı, akıllı insanız elhamdülillah. Evliya yatırları çevresindedir kabristanlar hep. Bir türbe vardır. Hangi kasabaya, köye giderseniz türbe etrafındadır kabirler. Hep böyleydi eskiden. Şimdi benim yani mezarlık incelemem de var da. Çünkü Peygamberimiz ölülerinizi salih kişiler etrafına gömün diyor. İyiliği onlara dokunur. Mesela Eyüp Sultan İstanbullulara Cenab-ı Hak'tan elinden geldiği kadar yardım edecek. İşte bu hadise binaen iyiler, iyilerin etrafına gömerler. Evliyaullah'ın türbeleri etrafına. Kötü insanın yanına gömmeyin. Rahatsız olacak. Orada adam işkence görürken etrafını rahatsız edecek. İyi insanın etrafına gömülmek esas olmalı. Vardır kabir azabı yani. Ayette sabittir. Kıyamete kadardır. Kıyamete kadar. Ondan sonra cennet cehennem var.